Şampiyonlar Ligi'nde bu kadar pozisyona girersen, atamazsan faturası çok ağır olur arkadaşlar. Yani burası Kurtlar Vadisi. Burada düşeni yemek kanundur. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Galatasaray Kopenhag'ın maç değerlendirmesi videosuyla karşınızdayız. Haydi maç değerlendirmesi videomuza başlıyoruz. Maç değerlendirmesi videomuzda her zamanki gibi öncelikle ilk on bir ve sonradan oyuna girenleri, daha sonradan Okan Hoca'nın, Okan Buruk'un performansını değerlendireceğiz. Daha sonra Trek hakemin, Bulgar hakemin performansını değerlendireceğiz. Ee, genel oyun değerlendirmesi yapacağız ve son olarak da hep beraber maçın oyuncusunu seçeceğiz arkadaşlar. Maçın ilk on biri ile maç değerlendirmesi videomuza başlıyoruz. Kalede Fernando Muslera. Yani maalesef Muslera bence kötü bir performans sergiledi. Yani kurtarışı neredeyse yok. Çünkü üç tane isabetli şutları var. İkisi gol oldu. Diğerini hatırlamıyorum inanın. Sacha Boey. Eli cigerli adam. Benim adamımdır bu. İnanın ister Şampiyonlar Ligi olsun, ister Türkiye Kupası olsun, ister hazırlık maçı olsun, ister lig maçı olsun. Hiç fark etmez. Sacha Boey bana göre şu an yeryüzündeki en iyi ilk üç sol bek, sağ bekten biridir. Abartmıyorum. Abarttığımı düşünüyorsanız buyurun yoruma bekliyorum ya da beni destekliyorsanız da yoruma bekliyorum. Nelson bence gayet başarılıydı dün. Bence özellikle iki üç tane birebir de çok iyi hamlesi var. Abdülkerim Bardakçı, Berani Rengin bence hiç sırıtmadı. Yani hani bazıları diyordu, diyordular ya Abdülkerim işte Şampiyonlar Ligi'nde onu kevgire çevirecekler falan. Size gelsin. Torreira her zamanki Dinamo'ydu. Kerem Demirbay bence günün performansı düşük futbolcularından biriydi Kerem Demirbay. Yani Samsunspor maçındaki Kerem'den eser yoktu ama çok normal, yavaş yavaş düzelecek. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'na ben özel bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle taraftarlarıma bir sistemim olacak. Arkadaşlar lütfen ama lütfen eleştirirken oyuncularımızın gururunu kıracak şekilde, onları rencide edecek şekilde, onları bir daha ayağa kalkamayacak şekilde eleştirmeyelim. Bakın ben de eleştireceğim. Gerçekten Kerem Aktürkoğlu çok çok istekli. Bana göre Galatasaray'da en çok deneyen futbolcudur. Denemek bir cesaret ister. Bir başarıdır denemek. Evet, bu kadar pozisyona girip atamamak bir başarısızlıktır. Bu konuda tabii ki eleştiriyorum. Son vuruşlarını geliştir- geliştirmesi lazım Kerem Aktürkoğlu'nun. Ama arkadaşlar direkten dönen topu gol olsa, Icardi'ye çıkardığı asisti Icardi gole çevirse emin olun şu an Kerem Aktürkoğlu'nu öyle bir övüyorduk ki yerlere göklere sığdıramıyorduk. Tamam, atamaması başarısızlık ama buna teşebbüs etmesi, buna girişmesi, bunu yapması başarıdır arkadaşlar. Bu gözle bakmak lazım, eleştirmek lazım. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech bence e, çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. Dries Mertens isteğine aşığım ama maalesef dün o da kötülerden biriydi. Mauro Emanuel Sicardi Yani Galatasaray'a geldiği günden beri bence en kötü maçını çıkardı Icardi ama onun canı ve günü sağ olsun. Bazıları diyor yok işte çok mu kilo almış? Bazıları diyor yok işte idman yapmıyorum arkadaşlar. Kurban olayım size yahu. Vallahi bizi bizim diğer takım taraftarlarından bir farkımız olmalı ya. Biz iyi gün taraftarı mıyız? Değiliz. Lütfen ya. Yani on maç kötü oynayan bir futbolcu bir maç kötü oynadığı zaman böyle yerden yere mi vuracağız? Hemen eleştirecek miyiz? Hayır. Kötüydü. Canı sağ olsun, düzelecek. Icardi'dir bu. Yani bir tane kaçırır, on tane atar. Sonradan oyuna giren Tete. Tete, Titi. Arkadaşlar P E S oynarken Tete'ye spik, Arap spiker Titi diyor. O yüzden dün maç maçtaki gol sevincinde Titi dedim. <laughs> Yani gerçekten arkadaşlar bakın, Samsunspor maçında Tete çıktı, Ziyech girdi. Tete çok kötüydü, Ziyech çok iyiydi. Bu sefer tam tersi oldu. Ziyech çıktı, Titi girdi, Titi iyiydi, Ziyech kötüydü. Fakat daha sonradan oyuna giren Barış Alper Yılmaz. Abi hiç kimse bana şunu anlatamaz. Ya Hakim Ziyech'i çıkarıp Şampiyonlar Ligi maçında Barış Alper Yılmaz'ı alamazsın ya. Vallahi alamazsın. Böyle değişiklik mi olur ya? Hakim Ziyech'in bir sol ayağı on tane Barış eder ya. İki tane korner kullandı arkadaşlar, free kick gibi, gördünüz mü? Kaleci zorla kornere çeldi tekrardan. Hakim Ziyech gibi futbolcuyu mümkün mertebe sahada tutacaksın. Ha onu çıkarırsın, bir forvet koyarsın, ne bileyim başka bir hamle yaparsın, saygı duyarım. Ama abi Hakim Ziyech'i çıkarıp Barış'ı almak vallahi yanlış ya Okan hocam ya. Yapma bu tarz hataları. Sergio Oliveira istekliydi, pek bir şey göremedim. Wilfried Zaha hiç hazır değil maalesef. Her ne kadar asisti yapmış olsa da görerek bilerek yaptığı bir asist değil. Onun da altını çizelim. Rastgele içeri kesti. Titi müthiş vurdu. Ndombele Nelson değişikliği. Ya arkadaşlar ya bana çok enteresan geldi ya. Tamam bir savunmacıyı çıkardın. iki sıfır geridesin hay hay. Ama bir ofans koyman lazım. Yani Ndombele orta saha arkadaşlar. Biri bana bunu açıklasın. Okan Buruk performansına gelecek olursak az önce hafiften değindik. Bence ilk on bir beklediğimiz ilk on birdi. Bence yüz Galatasaraylılardan doksan beşine kalem kağıt versem bu ilk on bir yazardı. O konuda hiç sıkıntı yok. Tebrik ediyoruz Okan hocamı. Yalnız üç aydır idman yapan bir takımın hazır olmamasını ben anlayamıyorum abi. Hadi sonradan gelen oyunculara amenna eyvallah. Ama diğerleri de hazır değil abi ya. Ya bunlar üç ay kampta okey mi oynadılar? Batak mı oynadılar ya? Yani ben bunu bir türlü kabullenemiyorum. Az önce bahsettiğim Nelsson'u çıkarıp Ndombele'yi alması, Torreira'yı stopere çekmesi bana göre çok büyük bir yanlıştı. Hakim Ziyech'in çıkıp Barış Alper'in girmesi bana göre futbol literatürüne inanılmaz derecede ters bir şey. Arkadaşlar ya Barış Alper Allah için küme, küme düşmeye takıma karşı bile beyni donan bir futbolcudur. Reset çekmen lazım. Sen Şampiyonlar Ligi'nde iki sıfır gerideyken Hakim Ziyech'i çıkarıp Barış Alper Yılmaz'ı alamazsın abi ya. Ya bana hiçbir şekilde bunu açıklayamazsınız. Hakim Ziyech bir tane bazuka gönderir sana maç kazandırır. Barış ne yapar abi?
Koca bir hiç. Kusura bakmayın yani. Barış tamam hız var, fizik var ama arkadaşlar atlet atlet atletizm oynamıyoruz biz. Futbol oynuyoruz. Bize yetenekli oyuncular, zeki futbolcular, bitirici futbolcular lazım. Hele Şampiyonlar Ligi gibi bir platformda oynuyorsan bu şart. Hakeme gelecek olursak Bulgar Trak kesinlikle bence berbat bir maç yönetti. Sicardi'nin net penaltısını vermedi. Net. O kadar kesin konuşuyorum. Ha bazıları diyecek ki dışarıdaydı. Yo dışarıdaydı. İçeriye kadar da itme devam ediyor. O yüzden bence net penaltı. Galatasaray'ın penaltısı yendi. Taçlarda on dakika yediler. İlk yarı iki dakika verdi. İkinci yarı altı dakika verdi. on tane değişiklik yapmış. Yanlış. Yani genel olarak bence çok trak bir performanstı hakemin. Ee, genel oyun değerlendirmesine gelecek olursak arkadaşlar bence kesinlikle maçı hak eden bizdik ama berabere bitti. Ki ben maçın maçın gittiğini düşünmüştüm gerçekten. Yani çok mucizevi bir şekilde maç döndü. Bu açıdan buruk bir sevinç var içimde ama bu kadar pozisyona girip iki iki maçın bitmesine kesinlikle inanılmaz derecede üzgünüm ki yüz ifademden de bence bu fazlasıyla anlaşılıyor. Yani Galatasaray'ın üç tane net pozisyonu, bir tane de direği var. Icardi'nin, Mertens'in, Kerem Aktürkoğlu'nun ve Kerem'in direkten dönen topu. Maçın adamına gelecek olursak arkadaşlar, bence yani herhalde iki golü atanı aday göstermezsek ikisine de ayıp ederiz. Biri Titi yani Tete, diğeri de Sacha Boey, eli cigerli adam. Herkes oy kullanırsa beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Emeğe saygı için sizlerden ricam hem buradan hem de profilde var. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizi onure edersiniz, mutlu edersiniz. Bu yolun sonu başarıdır. Lütfen ama lütfen arkadaşlar karamsarlığa kapılmayın. Dün canlı yayında bitti Avrupa maceramız, her şey bitti, mahvolduk diye yorum yapanlara sesleniyorum. Arkadaşlar bu beraberlik çok önemliydi. Bakın yenilseydik bambaşka konuşurdum. Ama bu beraberlik çok önemli. Ben gruptan ikinci olarak çıkacağımızı düşünüyorum. En kötü ihtimal üçüncü olarak Avrupa Ligi'nden mükemmel bir Avrupa sezonu geçireceğimizi düşünüyorum. Yazın bunu bir kenara diyerek videomuzu bitiriyorum. Başınızı şişirdim. Hakkınızı helal edin. Varsa eklemek istediğiniz bir şey ya da önerileriniz, şikayetleriniz buyurun. Hepinizi yoruma bekliyorum. Her zaman, her yerde en büyük Galatasaray klasiğimizle videomuzu bitiriyoruz.